Evet gençler, geldik TYT deneme sınavına ama bu TYT denemeden çok 9. sınıf konuları ile ilgili genel tekrar şeklinde kazanım kavrama testini okulumuzda yapılan deneme testinden şöyle cevapları sizlere okuyorum ve de bakın aynı sizler gibiyim şu anda. Daha önce hiçbir şekilde okumadım. İlk defa okuyorum. Sizler gibi aynı anda soruları da görüyorum. Helicobacter pylori kronik gastrit ve ülser hastalığına yol açar şeklinde bir iddia ortaya attıktan sonra bu yıllar önceki kitabımızın ilk hipotez konusunda ki ilk konusunu bu şekilde bu örnekle bilim adamlarıyla anlatıyordu devletimizin kitabı. Evet, Helicobacter pylori kronik gastrit ve ülser hastalığına yol açar şeklinde bir iddia ortaya attıktan sonra bu hipotezi test etmek amacıyla kurulan bu durumda gastrit ve ülser teşhisi konmuş her hastanın Helicobacter pylori bulunmalıdır cümlesi bilimsel süreçteki hangi aşamayı temsil eder? Şimdi bilim adamı gastrit ve ülser hastalığının sebebinin Helicobacter pylori'nin olduğunu söylüyor. Yani bu iddia nedir? Hipotezdir. Bu hipotezi test etmek amacıyla kurulan cümlesi bilimsel süreçteki hangi aşamayı temsil eder? Yani hipotez kurduktan sonra ne yapıyor? Bilim adamı hipotezine dayalı tahminler yapması gerekir değil mi? Evet, çünkü hipoteze mesela Helicobacter eğer böyleyse yani bu durumda gastrit ve ülser teşhisi konmuş her hastanın midesinde Helicobacter pylori bulunmalıdır. Eğer ise dır cümlesi tahmin cümlesidir. Yani eğer cümlenin başında dememiş gastrit ve ülser konmuş her hastanın midesinde konmuş ise her hastanın midesinde H. pylori bulunmalıdır. Hipoteze dayalı tahminler yapılır. Evet, bunun cevabı D şıkkı. Tahminler yaptıktan sonra deney yapar, sonra kontrol deney yapar. Bir araştırma grubunda çalışan öğrenciler deney sonuçlarını rapora eklerken bazı olumsuz verileri gizleyip sadece hipotezlerini destekleyen sonuçları yazıyorlar. Bu davranışın bilimsel bak ne yapmışlar? Ne kadar büyük etik dışı davranış değil mi? Ne yapmışlar? Kendileri deneylerinin sonucunu rapor etmişler. Bu raporda kendisini desteklemeyen şu olumsuz verileri saklayıp sadece hipotezlerini destekleyen sonuçları yazıyorlar. Bu davranışın bilimsel bilgiye olan etkisi aşağıdakilerin hangisine açıklanabilir? Güvenilirliği arttırır mı? Hayır. Yanlış. Bilimsel bilginin tarafsızlığını zedeler mi? Evet. Bakın taraf tutmuşlar. Kendilerini destekleyen yönde yapmışlar. Desteklemeyenlere atmışlar. Olmaz tabii ki.
Yani evet, cevabımız B şıkkı. İletişimi hızlandırır. Ne alaka? Yenilikçi buluşları hiç alakası yok. Deney güvenliğine asla güvenilirlik değil, etik değil. Bir hücrenin ökaryot yapılı olduğunu anlamak için yapılardan hangilerinin sahip olması tek başına kullanılabilir? Şimdi diyor ökaryot yapısı olduğunu. Ökaryot hücre nedir? Zarla çevrili çekirdek ve organelleri olan hücrelerdir. Protista, mantar, bitki, hayvan. Bunlar. Protistler deminki şeyde anlatmıştım. Protista hepsinin ortak noktası nedir? Zarlı organelleri olması. Tek başına da kullanılabilir diyor. Zarla çevrili organeli varsa elbette ki tek başına da kullanılabilir bir zarlı organel olması. Ama hücre duvarı değil. Bakterilerde de hücre duvarı var. Mantarlarda da hücre duvarı var. O yüzden 2'yi almıyoruz asla. Çünkü prokaryot ve ökaryotlarda ortak. Mantar, bak ökaryot var. Bitkide var. Bitkide selüloz, mantarda peptidoglikan, mantarda kitin, bakteride peptidoglikan, arkada pseudopeptidoglikan. Hücre zarı bütün canlılarda ortaktır. Prokaryot, ökaryot bütün canlılarda hem zar hem de sitoplazma ortaktır. 3-4 bütün canlılarda var. Zarlı organel sadece ökaryotlarda var. Duvarsa hepsinde var. Bitki, hayvanda yok ama. Evet. Güzel bir soruydu. Virüslerin özelliklerine hangilerine sahip olmaları canlılara benzetilme gerekçesidir diyor. Virüsler hangi sebeple canlılara benzetilirler? Konak hücre içerisinde çoğalmaları. Sadece konakta çoğalıyorlar. O yüzden konak hücre içerisinde çoğalmaları canlılara benzetilir. Büyüme. Virüsler büyümez. Yanlış. Solunum olayları ile enerji üretme. Virüsler solunum yapmaz, enerji de üretmez. 3 zaten yok. Havada kristal şeklinde. Solunum canlılara ait özellik, büyüme canlılara ait özellik. Aktif hareket etme. Hayır. Kristal şeklinde. Aktif hareket etmiyorlar. Ökaryot hücrelerde özelliklerine hangileri görülmez? Ökaryot hücrelerde hangileri görülmez? Ribozomlarında protein sentezleyebilme. Ribozom tüm canlılarda ortaktır. Prokaryot ve ökaryotlarda vardır. Tabii ki vardır. Görülmez diyor. Görülür. 2. Görülmezi soruyor. Sitoplazmalarında DNA molekülü bulundurma tüm canlılarda ortak. Ama bazı canlılarda DNA yerine RNA da var. O yüzden ökaryotlarda görülmez diyor. Ökaryotlarda DNA ve RNA var. Hatta mitokondri ve kloroplastı DNA olduğu için bakın organel olmasına rağmen Kendilerini eşleyebiliyorlar. 3. Bir araya gelerek doku oluşturma. Ökaryot hücreler tek hücreli ve çok hücreli var. Tek hücreliler protistalar, çok hücreliler de doku oluşturuyorlar. Görülmez de soruyor. Görülür yani doku oluşturma görülür. DNA bulundurma görülür. Ribozom bulundurma görünür. Geldik 4'e. Yani zaten 3'ü görülüyor. Bu kesin 4'tür diyorsunuz. Tabii ki 4'tür. Bakalım neymiş 4? Fotosentez yapılabilme. Bak ne diyor? Ökaryot hücrelerde hangileri, özellikle hangileri görülmez diyor. Fotosentez yapılabilme ökaryot hücrelerin hepsinde görülmez. Mesela hayvanlar, mesela mantarlarda görülmez. Yani bu özellikler tüm ökaryotlar için sorduğu için tüm ökaryotlarda fotosentez yapabilme görülmez. O yüzden cevap D. Hepsi fotosentez yapmıyor. Diğer sorumuz. Aşağıda biyoloji alanında dönüm noktası olarak görülen keşiflerden ve çalışmalardan bazıları verilmiştir. Hangilerinde verilen dönüm noktalarının gerçekleşmesi sırası doğru olarak verilmiştir? Biyolojinin dönüm noktalarının sırasını soruyor bakın. DNA sarmal keşfi, hücre teorisinin ortaya atılması, mikroskobun icadı, canlı klonlanmasının gerçekleştirilmesi. Şimdi hatırlıyor musunuz biyoloji kitabında? İlk başta ne diyorduk? Robert Hooke'un mikroskobu keşfiyle bulundu. Şimdi mikroskop keşfedilmese nasıl mikroskobik yapıda olan hücreler, ondan sonra ta onun içindeki DNA ve canlı klonlanması zaten en sonda oldu. Dolly 95 yılında klonlandı. 4 en sonda, mikroskopun keşfi en başta. 3'ün başta ve 4'ün sonda olduğu şık E şıkkı. Ama yine de kontrol edelim. Mikroskopun icadı 3. Hücre, evet, ondan sonra ne oldu? Hücre bulundu. Hücre teorisi ortaya atıldı. Daha sonra işte bütün canlılar hücrelerden oluştuğu dendi. Daha sonra DNA'nın sarmal yapısı bulundu. Ve en son canlılar klonlandı daha 95 yılında. Evet, gayet güzel ve de kazık bir soru. Evet, canlılarda gerçekleşen tüm yapım, anabolizma ve yıkım, katabolizma olaylarında metabolizma denir. Olaylarının hangileri anabolizma olayıdır? Yani yapım olayları. Anabolizma ana madde. Ana maddeler oluşurken büyük moleküller ana büyüktür. Büyük moleküller oluşurken aynı zamanda su çıkar. Çünkü küçük moleküllerden büyük oluşurken su da çıkar. Çünkü bunun tam tersi büyük molekülün yıkımı su ile yıkımıdır. Şimdi fotosentez olayında bak besin sentezleniyor. Ne oluyor? Su çıkıyor.
Besin sentezleniyor ama fotosentezde su kullanılıyor. Su ve karbondioksit kullanıyor. O yüzden fotosentez olayı ne diyor ki? Bakın anabolizma ve katabolizma diyor. Fotosentez su kullanıyor. Aynı zamanda sentez oluyor olduğu için de anabolizma olayıdır. Sindirim, katabolizma. Aa, dur bir dakika. Evet. Sindirimde suyla sindirim. Sindirim nedir? Katabolizma olayıdır. Yani 2'nin olduğu şıkları eliyoruz. Evet. 1, 2 ve 1, 2, 4'ü eledik. Oksijenli solunum. Besinlerin yıkımıdır. 3'ün olduğu şıkları da eledik. Evet. D'yi, 2, C'yi, E'yi eledik. Fermentasyon. Fermentasyon besinlerin oksijensiz ortamda, oksijen solunum değildir bu. Mesela etil alkol fermentasyonu. Yani sirkeye dönüşümü. Sonra laktik asit, yoğurt veya çizgili kaslarımızda laktik asit çıkarak enerji sağlamalıyı. Bu nedir? Burada büyük moleküller mi oluşuyor? Ya büyük moleküllerin oluşması anabolizma olayı yalnız birdir bakın. Zaten fermentasyon ve oksijen solunum gibi solunum değil ama o, yani aynı onun gibi oluyor. Bir ürün ortaya çıkıyor. Mesela sirkeye dönüşüyor. Mesela yani burada bir şey yapılmıyor. O yüzden cevap A şıkkı. Sorular bitti mi ne acaba? Bakalım. Ha, bitmemiş. Şu soru da varmış. Evet. Bu soru neymiş bakalım. Öğrencim cevabı yazmamış. Boş olduğunu söyletmiş kendisinin. Deminki sorudaki gibi. Aşağıdaki Venn şemasında prokaryot ve ökaryot hücrelerde ait özellikler X, Y, Z harfleri gösterilmiş. Eşleştirmelerde hangisi doğrudur? Evet, gecenin bir yarısı oldu ve ben biyoloji çözüyorum. Şimdi ne soruyor bir daha anlayayım. Prokaryot ve ökaryot hücrelere ait X, Y, Z harfleri gösterilmiş. Evet, gördük. X prokaryotlara ait bakın. Y X'in ortak noktası, Z de ökaryotlara aitmiş. Şekilden bunu anlıyoruz. Eşleştirmelerden hangileri doğrudur diyor. X sadece prokaryotlara ait tek hücreli olma. Hayır. Ökaryotlardan bir kısmı da tek hücreli.
O yüzden hangileri doğrudur? Bir yanlış. Birin olduğu şıkları eliyoruz. Yani D şıkkını eledik. B şıkkını da eledik. Aferin, öğrencim de aynısını yapmış. Z çok hücreli olma. Ökaryotların hepsi büyük bir çoğunluğu çok hücrelidir. Doğru. Doğru mu? 2 doğru. Y DNA içerme. DNA veya RNA içerme. Evet, hem prokaryot hem de ökaryotlarda ortak. Enerji dönüşümü yapma. Yani enerji harcama ve bütün canlıların ortak noktası cevap 2, 3 ve 4 olur. Evet, enerji dönüşümü çünkü ister prokaryot olsun ister ökaryot canlı olsun enerji harcar, ATP'yi ADP'ye dönüştürür veya ATP oluşturur. Solunum olayıyla bunu yapıyoruz zaten. Yani cevap E şıkkı. Geldik bu sorumuza. Canlılarda görülen organizasyon basamaklarının hangileri tüm canlılarda görülür? Organizasyon basamakları. Canlılarda görülen hangileri tüm canlılarda görülür? Hücre, doku, sistem, molekül. Tüm canlılarda ortak nedir? Hücredir. Çünkü çok hücrelilerde hücreden itibaren bir ortak. Doku, sistem yani çok hücrelilerde görülür. Sistem de çok hücrelilerde görülür. Molekül hücrenin içerisinde vardır. Moleküller atom, molekül, organelle kadar giderken molekül var. Mesela bitkilerde klorofil molekülü mesela hücrelerimizde oksijen, ondan sonra hidrojen vesaire molekül var. O yüzden 1 ve 4 diyoruz. C şıkkı cevap. Bitti mi sorular? Bunu çözdüm mü ben? Canlılarda ortak özelliklerinden büyüme ve gelişme ile ilgili olarak hangileri doğrudur? 1. Çok hücreli canlılarda hücre bölünmesi büyümede etkilidir. Evet, çok hücreli canlılar hücreler bölünerek büyürler. Hücreler bölünerek yeni yeni hücreler oluşur. Mesela tırnaklarımız, mesela saçımız hücre bölünmesiyle oluşuyor. Mitoz bölünmeyle gerçekleşiyor. 2. Bir hücreli canlılarda hücre bölünmesi üremeyi sağlar. Evet, bir hücreli canlılar hücre bölünmesiyle mesela ortadan ikiye bölünerek üremiş olurlar. Bir hücreden iki tane hücre oluşur. Doğru. Bir hücrelilerde hücre bölünmesi ile gerçekleşir. Bir hücrelerde büyüme hücre bölünmesiyle gerçekleşir diyor.
Büyüme hücrenin hacimce artmasıyla oluyor. Çok hücrelilerde hücre bölünmesi gerçekleşiyor. Bizlerde öyle oluyor ama bir hücrelilerde öyle bir şey olmuyor. Belli büyüklüğe gelince hücre bölünür. Ya 3 yanlış. 3'ün olduğu şıkları ele. B ve D'yi ele. 1 ve 2 doğruydu zaten. Bakalım 4 doğru mu? Hücrelerin hacimlerinin artması çok hücreli canlılarda büyümede etkilidir. Hücrelerin hacimce artması, evet, büyümede etkilidir. Evet, hücrelerin hacimce artması büyümede etkilidir. Hacimce arttıktan sonra hücre bölünür. Hücrenin hacimce artması büyümede de etkilidir. Evet, doğru. D şıkkı doğru. 1, 2, 4 doğru. Doğru, evet. Var mı başka soru? Yok. Tamam. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Teşekkürler.